İstanbul'un dört köşesinde Karadeniz fırtınası esti bugün. Sarıyer'de Balık ve Horon Festivali, Feshane'de ise Trabzon günleri vardı. Karadenizlerin memlekete özgü lezzetlerle hasret giderdiği Feshane'de tüm gözler üç milyon dolara satılan tahta arabanın üzerindeydi.
Öğle vakti Sarıyer Meydan'da yüzlerce kişi bedava balık yemek için girdi sıraya. Belediyenin düzenlediği festivalde başkan da geçti ızgaranın başına.
Balığı her zaman yer ama sofrayı paylaşmak çok güzel. Yani işin en güzel tarafı.
Başkanım yakmayalım konuşurken.
Hayır, yakmayız.
Ne yiyorsun?
Balık.
Güzel mi?
Hı hı. Çok güzel.
Bir tane daha yiyecek mi?
Yerim belki.
Var mı midede yer kaldı mı?
Kaldı kaldı.
Göster bakayım ne kadar şişti miden.
Bu kadar şiştik.
Oo.
Eyvallah, sağ ol. Allah razı olsun.
Ne koydunuz içine? Helva ile birlikte mi yiyeceksiniz?
Tabii balık bu. Babam çıksa yerim denizden babam.
Babanız.
Babam vallahi denizden helva ne olursa olsun.
Helvayla mı?
Balık olsun ne olursa olsun.
Pahalı mı balık?
Evet.
Pahalı tabii. Alamıyoruz pahalılıktan. Biz bir emekliyiz. Paramız yetmiyor.
Tam iki bin kişi için uskumru, palamut, hamsi pişti. Yemekten sonra sıra yakmaya geldi. Omuz omuza horon tepenlerden biri de yetmiş üç yaşındaki Fatma Nine'ydi.
Akşam iğne yaptım ona. Dizleri ağrıyor.
Ne iğnesi?
Dizleri ağrıyor.
İğneyle mi oynuyor?
Evet, evet.
E, hastaymışsın, iğne vurmuşlar sana.
Evet, evet.
Yorulmayasın, yorulmayasın.
Yok, yok.
Karadeniz rüzgarının estiği bir başka adres de Feshane'ydi. doksan beşinci Kurtuluş Yıl Dönümünü kutlayan Trabzonlular Eyüp'te buluştu.
Kaç tava? Saymadım ama dünden beri herhalde beş yüz oldu.
Kaçıncı mıhlama bu sabahtan beri?
Kaçıncı sayamadım, sabahtan beri ayaktayım hiç oturmadan. Bütün yemeklerim geldi. Bu lahana sarması. Bu hamsi koli derler bizde, misir ekmeği, içinde bütün baharatlar hamsi ağırlıklı. Hamsi pilavı deriz ona.
Karadenizli memleket kokan yemekleri hasretle mideye indirdi. Türkiye'de okuyan yabancı öğrenciler de mıhlamayı pek sevdi. Nerelisiniz?
Endonezyalıyız. Indonesia.
Siz?
Makedonya.
Makedonya.
Evet.
Ne yiyorsunuz?
Buklama.
Bir daha söyle bakayım.
Buklama. Buklama.
Muhlama. Muhlama.
Bak Endonezyalı senden güzel konuşuyor.
Muhlama.
Beğendin mi?
Aa, beğendim.
Tereyağından ekmeğe ne varsa İstanbul'daydı. Trabzon Balık Ekmeği buyurun. Trabzon Köprübaşı Beşköy'ün iftarı ise tahtadan yapılan bu arabaydı. Ali Ağaoğlu'nun üç milyon dolara aldığı Land Rover'ın tamamı gürgen ağacından yapıldı. Saatte yüz yirmi kilometre hıza erişebiliyor. İç kapıları evlerde kullandığımız kapı kollarından belki ama park sensörü bile var.
üç metreküp civarında bir kereste kullandık. Aracımızın ağırlığı ortalama bir buçuk ton ağırlığında.
otuz bin liraya mal edilen Land Rover, Ağaoğlu'nun garajındaki en pahalı otomobil olacak. Ama hemşehrileri o garajda yeni yerler açın diye sesleniyorlar ünlü iş adamına.
İnşallah önümüzdeki dönemlerde de helikopter olarak, ağaçtan helikopter olarak tasarlıyoruz.
Feshane'deki Trabzon günleri yarın da devam edecek.